Merhaba sevgili oğlaklar. Bir seyahatte ya da kültür faaliyetlerinde kuracağınız sosyal ilişkiler size yeni pencereler açabilir. Çekimser davranmayın ve yeni deneyimlere açık olun. Günlük yaşamınız hareketlenebileceği gibi sizi kısıtlayan şartlar kısa süre sonra değişebilir. Bugün yirmi üç Eylül iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay, iş, çalışma ve hizmet konularına dikkat çekiyor. İş ve ofiste birikmiş işlerle ilgilenebilir, düzenlemeler yapabiliriz. Yarın doğacak yeni ay öncesinde bugün eksikleri tamamlamak, yeni işler için hazırlık ve plan yapmak daha doğru olabilir. Ay on beş on beşte Venüs'le kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Sanat, estetik, güzellik ve bayanlara yönelik işlerde başarı potansiyelimiz artabilir. Daha fazla verim alabiliriz. Bugün Güneş Terazi burcuna geçiyor. Önümüzdeki dönem ilişkiler, işbirlikleri, evlilik, sanat, estetik, hukuk, diplomasi alanında daha fazla kavramla karşılaşabiliriz.